Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere alım gücü soruları için pratik çözüm yöntemi göstermek istiyorum. İki tane soru yazdım. Bu soruların herhangi bir ülkeyle, herhangi bir devletle bir bağlantısı yoktur. Evet, yıllık enflasyonun %80 olduğu bir ülkede, bir X ülkesinde işçi maaşlarına %44 zam yapılırsa işçinin alım gücü yüzde kaç azalmış olur? Evet arkadaşlar, nasıl çözüyoruz? Şöyle şu şekilde çözüyoruz. Ürün, alacağımız ürün ve işçinin maaşı. Ürün 100 lira olsun. İşçinin maaşı da 100 lira olsun. Yani 100 lirayla 100 liralık ürünü alabiliyor olsun. Şimdi ürüne %80 zam gelecek. Enflasyon pahalılaşma demek. Her şeydeki pahalılaşma. Ürün de 180 lira oldu artık. Maaş ne kadar oldu? %44 artarsa 144 lira olmuş oldu. Şimdi 180 liraya karşı 144 bir düşüş var. Ne kadarlık düşüş var? 180 eksi 144'ten 36 liralık bir düşüş var. İşte 180'de 36'lık düşüş yüzde kaçlık düşüşe denk gelir diyoruz. Buradan x eşittir 100 çarpı 36, 100 çarpı 36 bölü 180. Sıfırları attık. 36'yı 18'e bölersem 2, 10 çarpı 2'den 20. Yani %20'lik bir azalma var alım gücünde. Şimdi bu soruyu da isterseniz siz kendiniz çözmeye çalışın. Ödev sorusu gibi olsun. Evet, çözmeye çalıştıysanız eğer şimdi bakalım doğru çözdünüz mü? Bu sefer enflasyon %40 olsun. Maaşa da %19 zam yapılsın. Memurun alım gücü yüzde kaç azalmış olur? Ürün 100 lira. Aynı yöntemi kullanıyoruz. Maaş 100 lira. %40 enflasyon var. Ürünün fiyatı artık 140 lira oldu. Memurun maaşı da 119 lira oldu. Ne kadar azaldı? 21 lira azaldı. 140'tan 119 çıkartırsam 21. Şimdi 140'ta 21 azalırsa yüzde kaç azalmış olur? Bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu taktik ile kolayca halledebiliyoruz. Evet, buradan x eşittir 100 çarpı 21 bölü 140. Bir sıfır sildim, bir sıfır sildim. 7'ye böldüm 3, 7'ye böldüm 2, 12'ye böldüm 5. Şöyle yapalım. 5 çarpı 3 eşittir 15. Yani %15'lik bir düşüş var memurun alım gücünde. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.